Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Hasan abimizin gönderdiği solucan gübresi Salihli'den taraftan ve bağ var işaretimiz olarak. Bağdan sonra yerimiz on iki dönüm, yedi sıra damlaması çalışır vaziyette. Damlaması çalışıyor, görüyorsunuz elimde basınç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Görüyorsunuz elimde damlama bak sert. yedi sırasından sonra dört sırasını kapatıp uygulamayı o şekilde titizlikle deniyoruz. Şu an buraya damlamıyor. Vana taktım. Buranın suyunu kapattım. O birinci sıraydı. İkinci sıramız kapalı. Üçüncü sıramız kapalı. Dördüncü sıramız birazcık buraya su kaçmış. Kapalı. Tekrar beşinci sıramızda damlamamız sert bir şekilde damlıyor. Damlayışını da herhalde gösteriyordur şuradan. Şu şekilde. Domatesimizin genel görüntüsü uygulamayı yapmazdan önce bu şekilde. Eğer ki bir farklılık olursa abimizin ürününü ona müteşekkir kalırız. Şu an gübremiz geldi. Renk olarak illaki borulardan biraz su kaçıyor. Bunu herkes bilir. Suyun rengi zaten solucan gübresinden işte. İnşallah hayırlı bereketli olur. Hayırlı akşamlar. Herkese kolay gelsin. Şöyle yakından da alıyorum ki ilerle gözetlediğimizde fark var mı yok mu onu görelim. Tekrar herkese kolay gelsin.